Geçtiğimiz günlerde yaşadığımız, hepimizi derinden sarsan bir olayla ilgili birkaç cümle kurmak istiyorum. İki kızımız Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner bir cani tarafından canavarca katledildi. Bu vahşet kadına yönelik şiddetin ne kadar büyük ve köklü bir sorun olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Ancak bu olay sadece iki genç kadını kaybetmenin acısıyla sınırlı değildir. Bu aynı zamanda medeniyetimize, insanlık onurumuza ve toplumumuzun temellerine karşı işlenmiş bir suç olarak da görüyorum. Burada tüm kadınlarımıza sesleniyorum. Sizler bu toplumun aydınlık yüzüsünüz. Şiddetin her türlüsüne karşı durmak, sizlerin güvenliğini sağlamak ve haklarınızı korumak. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük miraslardan biridir. Kadınların sokaklarda özgürce, korkuyla arkasına bakmadan yürüyeceği günler gelene kadar mücadele edeceğiz. Kadına yönelik şiddetin kökünü kazıyacak iradeyi hep birlikte göstermemiz gerekir.